Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte ımm, hurdacıdan A M D işlemci bilgisayar yaptım videosunun part ikisindeyiz. Ee, yorumlar geldi bana yardımcı olmak için. Sağ ol, sağ ol, sağ olasınız. Çok teşekkür ederim size. Ve bir tane yorum gördüm. Eee, e, diyordu ki kardeşimiz, e, RAM'lerin e, slotlarını, yani şuralarını silgiyle sil, bana oldu öyle yaptım geçti dedi. O ondan kaynaklıdır dedi. Ben de e, bunu yapacağım arkadaşlar. Yaptım, denedim, oldu. E, ama şu an sadece sekiz gigabayt var. Bakalım e, on altı gigabaytla başarabilecek miyiz? E, bunları da silelim arkadaşlar. Çok basit. Geliyorsunuz. Buralarını silgiyle, normal bir silgiyle, e, mavi silgi ya da normal herhangi bir silgiyle siliyorsunuz güzelce. Önünü, arkasını siliyorsunuz. E, ortadan silmeniz gerekiyor mu bilmiyorum ama ben yine de yaptım güzelce olsun diye. Öyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle siliyorsunuz. Yani ben şu an kamerada gösteremeyeceğim tek el olduğum için. Ama böyle gerçekten böyle siliyorsunuz arkadaşlar. İki RAM'i de. Sonra da e, çalışıyor. E, gördüğünüz gibi ben bilgisayarı sadece açtım. E, bakmak için, yani çalışıyor mu çalışmıyor mu diye, e, arkadaşımız doğru söylemiş diye, doğru söylemiş mi? Yani bana çok yardımcı oldu. Bu bilgisayar en azından çöpe gitmeyecek. Bununla bir şeyler yapabileceğim. Çok teşekkür ederim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, e, sildim RAM'leri ve aynı şekilde önceki video gibi şöyle slotları açıyoruz. RAM'imizi yerleştiriyoruz. Şöyle güzel bir şekilde. Neden girmiyor bu ya? Heh. Bu şekilde bunlar girmiş oldu arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Önce sadece açtım, yani içinde hiçbir şey yok zaten. Gördüğünüz gibi. E, depolamanın içinde hiçbir şey yok. Sadece açtım bakmak için açılıyor mu diye. Bip falan gelmedi. Onları silgiyle sildikten sonra şu iki mavi olanı. Şimdi şu an gelmemesini umuyorum inşallah. Ee, bilgisayarı açabiliriz. Arkadaşlar açıkçası çalışabileceğini ummuyordum. Yani hatta sökmüştüm ben e, ekran kartını. G T X altı yüz elli Ti'mizi. Önce küçük bir hatırlatma yapalım.
Bu part iki olsun arkadaşlar. A M D, A M D yani A M D işlemcili bilgisayar gaming ucuz, çok ucuz ve gaming bilgisayarımızı kuruyoruz. Ee, beş yüz gigabayt S S D var. Ee, on altı gigabayt da D D R üç olmakta RAM'imiz var arkadaşlar. Takalım şunu şöyle. Ondan sonra G T X e, altı yüz elli Ti ekran kartımız var dediğim gibi. Ve bu kadar. Bir tane de <laughs> yedi yüz wattlık, biliyorum bu sistem için çok ama başka bulamadım. Böyle yedi yüz wattlık bir tane e, gücümüz var arkadaşlar. E, öyle. Şimdi bilgisayarı e, bakacağız. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Evet arkadaşlar, e, power e, güç verdim. Şimdi bakalım çalışacak mı bilgisayarımız. Altı bip. Bip sesleri yeniden geldi. Ee, o zaman ne yapalım? Yeni koyduğum RAM'leri çıkardığımda normalde çok güzel bir şekilde çalışması lazım. Yeni koyduğum RAM'leri çıkaralım çünkü ben e, onlarla dememiştim. Demek ki o RAM'lerde sıkıntı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu RAM'leri demin silgiyle sildim ama galiba bu RAM'ler çöp. Çalışmadı çünkü ben video dışı açmıştım bu RAM'lerle. Ee, normalde şu an çalışabilmesi lazım. Ama biz yine slotlar mı RAM'ler mi emin olmak için bu RAM'i ekleyeceğim. Ee, bu da dört gigabayt D D R üç. Bunu ekleyelim arkadaşlar. Silgiyle sildikten sonra bunu da uğraşmamak için. Sonra da deneyelim. Gördüğünüz gibi e, RAM'imizi taktım. E, çalışmasını umuyorum. Üçü de aynı marka, sadece renkleri farklı. Yani frekanslar farklı mı bakmadım. İki, ama üçü de D D R üç HyperX marka RAM'ler arkadaşlar. Maalesef ki on altı gigabayt olamayacak. on iki gigabayt oldu ama e, buna da e, bence idare ederiz. Şuradan güç verelim ve Bismillah.
Evet arkadaşlar, buradan da anlamış oluyoruz ki şu e, siyah slotlar, şu slot ve bu slot arkadaşlar, kırmızı olan slot, kırmızı RAM olan slot, bu siyah slot, onlar çalışmıyor. O yüzden bu bilgisayarı sekiz gigabayt RAM'le deneyeceğiz. Maalesef daha çok koyamayacağız. Halbuki e, bu bizim için güzel bir avantajı, dört tane slot olması. Ama maalesef ki bu avantajı şimdilik kullanamayacağız. Çünkü bende e, sekizer gigabaytlık şey yok. RAM yok arkadaşlar, D D R üç. Keşke olsa ama yok. Şimdi böyle deneyelim. Açalım. Çok tuhaf. Demin denedim videodan önce. Çalıştı. Şimdi çalışmıyor. Ben bir güzel bir silip geri geleyim. Ee, RAM'leri silgiyle silip gördüğünüz gibi pis kirlendi biraz. Geri taktım. Umarım inşallah bu sefer çalışır diyorum. Power butonuna basıyorum. Şuradan da açıyorum. Yine oldu. Ekran kartı olmadan denemiştim ben. Şu an ekran kartı taktım. Ama ondan da olabileceğini sanmıyorum ama ekran kartı olmadan deneyelim yine de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran kartını söktüm. Ee, V G A kablosunu da işlemciye taktım. Bu sefer yine deniyoruz. Bismillah. Bipler çıkacak mı? Bip yok. Sorun gerçekten ekran kartında mıydı? Sorun gerçekten ekran kartındaymış. Windows zaten S S D'de yüklü arkadaşlar. Gibi şu an yüklüyor. E, en azından ekran kartı yok ama en azından bilgisayarımız çalışıyor arkadaşlar. Ee, ekran kartıyla son bir kez denemek istiyorum. Neden böyle error veriyor? Error verip erip geri açılıyor arkadaşlar bilgisayar.
Umarım çalışır. Ve çalıştı arkadaşlar. Bilgisayarımız çalıştı gördüğünüz gibi. A M D işlemci bilgisayarımız çalıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarımızı açtık. Direkt de açıldı yani, hiçbir sıkıntı çıkarmadan. Öncelikle şuradan bir bakalım. İşlemcimiz şu an e, bayağı bir kullanılıyor. Neden bilmiyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Şu an işlem ha, indi. Kullanım indi. Yeni açıldığı için olabilir. üçe indi arkadaşlar. sekize indi. Çok normal bir kullanım şu an hiçbir şey yapmıyorken. Ama bakın seksene geri çıktı, yüze çıkıyor, doksan dörde çıkıyor. Yani normal bir şey değil bu. Geri yediye indi. Neyse, şimdilik biz bunu görmemiş gibi yapalım. Ee, gördüğünüz gibi ekran kartı, işlemcinin kendi ekran kartı A M D Radeon H D yedi bin dört yüz seksen D arkadaşlar. Bakalım bu ekran kartıyla en azından e, Valorant oynayabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, e, demin e, işlemcinin birden yüzde yüz, birden yüzde doksan ve yüzde ikiye indiği anları e, bakmak için neden sebep olabileceğini. Buraya girdim e, Core Temp arkadaşlar ve gördüğünüz gibi yani işlemcimizin e, güzelce soğutuluyor. Yani o, o yönden bir sıkıntısı yok. E, o yüzden de e, gidip Valorant'ı deneyebileceğiz. Arkadaşlar, oyun testine geçmeden önce son bir kez ekran kartıyla denemek istiyorum. Umarım, umarım bu sefer çalışır. Ekran kartıyla son bir kez deneye-, deneyelim. Bilgisayarı kapatalım. Ve e, ekran kartını takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ekran kartını taktım. Son bir kez iyice şöyle bastıralım. Düşmesin oradan. Güç verelim. Basalım. Bip sesi gelmedi. V G A'yı işlemcide unutmuşum ama şimdi taktım ekran kartına. Bip sesi gelmedi ilk başta ama şimdi ekran vermedi arkadaşlar. Anlamadım. Kapatıp geri açacağım.
Kapatalım. Bir beş saniye bekleyip bir, iki, üç deyip yeniden açalım bilgisayarımızı. İnşallah çalışır. Yine çalışmadı arkadaşlar. Yani ekran kartında sorun olduğunu düşünmüyorum. Ekran kartını ben denedim çünkü o videodan sonra başka bir bilgisayarla çalıştı. Eee, yani arkadaşlar maalesef ki P C I e, Express'imiz, e, yani ekran kartı slotumuz çalışmıyor bu bilgisayarda. Neyse, en azından denemiş olduk. Eee, biz e, ekran kartını söküp Valorant testimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Valorant'ı açtı. Ee, ve şu an oyuna giriyoruz. Mouse'umuz hala gözüküyor. Evet arkadaşlar, buradan da karakterimizi seçelim. Tabi seçebilirsem. Karakterimizi göremiyoruz bile <laughs> gördüğünüz gibi. Ee, fade alalım. Karakter bit-, bence bu hiç iyi bitmeyecek. Çünkü karakterimizi bile göremiyoruz. Buradaki resimler bile gözükmüyor. Bence bu işin sonu iyi değil. Arkadaşlar, Valorant bir türlü oyunu başlatamadık. Zaten menüde bile e, animasyonlar kasıyordu. Ama gördüğünüz gibi e, burada çok akıcı bir şekilde yani ofis bilgisayarı yap, bulmuş olduk, yapmış olduk sizlerle beraber. Em, yani ofis bilgisayarına değer mi? Bence ucuz değer. Yani her şey için kullanabilirsiniz. Ee, güzel bir bilgisayar. Em, iş için, ödev için vesaire. Güzel bir bilgisayar, gördüğünüz gibi kasmadan sayfalar açabiliyoruz. Ee, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.